Şimdi bak bunlar da ölümle burun buruna işte aynı kafalar.
<chuckles>
Oo bunlar çok güzel bak, Near to Death'ler.
Ben bir ara çok çok, çok izliyordum.
Çok güzel dediğin şeye bak oğlum.
Malsın sen malsın diyor bak.
Lan bir şey olmuyor oğlum.
Devam et. Ay arkadaki adam ölüme sürükledi lan herifi.
On.
Abi niye ya? Görmüyor mu?
A- arkadaki gaza getirdi
Tren yoluna da girmezsin ya.
Aa, arkadaki psikolojik bas.
adamı. Yüreğin varsa gidersin dedi.
Evet oğlum götünü yiyorsa git dedi bak. Kornaya basıyor bak. Git git götünü yiyorsa git.
Birazcık delikanlıysan basarsın o gaza. <laughs>
Tamam amına koyayım.
Gitmeyen uç.
Bunu görmüyor mu ya?
Görmüyorum. Demek ki kör noktası falan var. Bunların hiçbiri ölmüyor arkadaşlar. Ölümle burun buruna bunlar.
Burası bir tık uzun ama bu inanılmaz bir olay.
Ee, Nvidia'dan mesaj geldi. Senin küfürlerini yerim. İstediğin gibi ana bacı <laughs> falan dermişim.
<laughs>
Ee, mantıklı seviyede serbest. <laughs> Bunun mantığı ne ya?
Abi fantezi katmadan.
E, e, anladım ben o. Benim o epik küfürlerden değil de böyle...
Senin korkma tepkilerin var ya abi.
Ananı şey.
Ananı sikeyim.
Oo ananı.
Amına koyayım.
Tamam ben anladım onun şeyini. Ya bir, bu bir izin değil ya. Ben sadece sordum yasak mı değil mi diye. E, yasak aslında ama ben küfür etmem. Korku oyununda küfür etmem ben.
Hadi bakalım.
A few moments later. Ya burayı klibe alsınlar da bir de korku yayından sonra klibe malzeme çıksın.
Acaba...
Ed- editler ge- gözümün önüne geldi.
Ya oğlum asıl ko co-op oyun bu dört kişilik.
Evet evet.
Yanımdakiler küfür etmesin. Ben kendimi şey yaparım, tutarım.
Eşlerini iyi seç abi.
<laughs> Birincisi. Evet arkadaşlar, co-op'un birincisi Mert. <laughs>
Evet.
<laughs> Geçmiş olsun.
Küfür etmem. <laughs>
Mert'im.
Bu arada Mert kendi tutabiliyor yani.
Evet.
Tutacağım dedi mi tutuyor.
Ben var da ben var da M S I'larda sıfır küfür.
E, e işte ben oğlum zaten eğitim oradan, eğitim M S I'dan <laughs> başlıyor tamam mı?
Aynen öyle abi. <laughs> Bu şey var ya, padişahların şeye yollanıyor böyle, kazaya yollanıyor.
<laughs>
<laughs> Öncesinde eğitim için.
Tamam yarın Nvidia yayınında korku oyununda küfür etmeyiz yani. Ya ama şey olur yani. Ya, ya ama gibi şeyler olabilir.
Mert'in şarkısı var ya işte.
Benim iki, iki tane küfür keşfettim abi ben.
Bravo.
Küfür edeceğim zaman M S I'de onu ediyorum.
Ne, ne küfürü?
Mnoho mnoho falan yapıyorum.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Saat kaçta? Akşam işte sekizde dokuzda açarım. Abi nereye gidiyorsunuz siz? Abi o parça kırılacak gibi duruyor şuradan. Ses çok gergin bir ses değil mi?
Ya ne zevklidir ya şu.
Evet zevklidir de.
Benim de canım çekti bu arada.
Ben de ben de uzmanız bu iş. Soldaki bırakmayacaktı o iki eli.
E bıraktı adamları gidiyor.
Görev tamamlandı.
Bunlar, Bunlar aşağı iniyor.
Adamlar mı gidiyor yoksa tekne değildi.
<laughs> Aa buz küt bence buz kütlesi gidiyor. Ben sana
<laughs>
Kütlesi gidiyor.
Oğlum buz gidiyor buz.
Bak bak daha bu hiçbir şey bekle.
Çav diyor bir de ya.
Buz gidiyor değil mi?
Hayır ya, tekne gidiyor.
Hayır, buzun arkasında dalga var abi, yok mu?
Da baksana açık da şey yapıyor,
Buz gidiyor oğlum.
Yok yok, buz gidiyor.
Yok, şey,
Tekne gidiyor,
Teknedekiler galiba şaka. Aa, oh, oh.
Oha.
Oh,
Evet, buz gidiyormuş.
Aa, ters döndü.
Hiçbir şey olmadı lan heriflere.
O nasıl bir girdap etkisi yaratır var ya.
Arkadaş oğlum bak altına sıçarsın. Altında kaldın mı yaşama şansın yok. Bak sağdaki adamı izleyin nasıl kurtuluyor bak. Hop.
Kıl payı geçmiş ha.
Kuralları.
Donmuşlardır var ya.
Özel kıyafeti vardır ya reis.
Bunlar tam haber ya.
Bunu izlemiştik. Böyle bir şey hatırlıyorum.
Pisleşmeyeceğim kar.
Yalnız arkada araba süren olsam aynı bu tepkiyi yaşardım ha.
İmmi diyor hoş geldin.
Bu M P E mi bu?
Temel fıkrası gibi. İki tane far gördüm, aralarından geçeyim dedim.
Bunu da hatırlıyorum ama bu videoyu biz izledik mi lan yoksa bu Hayır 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 bu şey e, bestlerini toplamışlar.
Acaba izledik.
O yüzden hatırladıklarımız olabilir. Peki bu mallar ne yapıyor burada?
<laughs> Tam öyle bir tutturmuşsun ki bir de.
O rüzgarla falan hiç etkilenmiyor mu ya? Nasıl devam etmiş o adam?
Yürek kardeşim.
Aynı anda sağdan soldan geçiyor ya, dengeyi tutturmuştur.
Koray olsa anlatırdı.
Koray şimdi bilir kişi.
E hadi bu
Rüzgarın o kadar etkisi yok ona.
Buna bir koyacaksın sen yumruğu sağdaki.
<laughs> Kafasından
Bu arada kolun kırılır ya o hızla değilse.
Evet, evet.
Bence. Beni yıka.
Oo. Gardırobunu attı biri.
Yazık.
Psikolojim bozulur ya.
Adam evden kovulmuş.
Alarm ayıp olmasın diye çaldı ya. Bir baksana alarmı çalmasına.
Oha.
Nasıl yani?
Bayağı araba patladıktan sonra beş saniye sonra çaldı.
Algılayamadı o alarmını bak.
Garibim bir de kar temizliyormuş.
Yo, aynen.
Ya, ya, Yandaki de çalıyor.
Abi bir şey soracağım.
Ha.
Bir şey de peki ne oluyor şimdi bu arabanın sahibi ne yapıyor?
Oğlum kasko, kaskosundan gidiyor.
Kaskosundan parasını alıyor.
Bir de videosu da var abi diyor. Bak bu geldi başıma. <laughs> Hani iknası çok kolay.
Ama şeylere kasko karşılamamıştı mesela abi bu. Birkaç sene önce birkaç sene önce tuğla falan düşmüştü ya çatılardan bayağı bir.
Dolulara mı? Hayır.
Onu binaya açıyorsun aslında o davayı yani.
Ha.
Aynen.
Binayla alakalı.
Evet, halıları koymuştu hatta millet. Onları kasko karşılamadı mesela çoğunu.
Ne? Bu arabanın sahibi gidip piyango bileti alıyormuş aslında. Ya diyorsun ki bütün kötü şansın. Oğlum. onuncu kattan düşmüş.
Ne düşmüş ya?
Ne bileyim. Panel.
Yatak mı o, ne o?
O
Yok lan.
Duvar düşmüş direkt
reklam panosu bence ya.
Reklam panosu gibi bir şey.
sanki.
Pano pano.
Ha.
Abi ben şu olaydan sonra adam hayatta arabada çocuğunu falan bırakmaz herhalde yani.
Ha bunu hatırlıyoruz.
Psikolojim bozulur. Ay.
Ay.
<laughs>
Çok kararsızlık.
Ay bu çok kötüydü ya.
Evet evet. Burada biraz kıza bok atmıştık biz. Adam can çekişiyor, kızı hala <laughs> telefonla yön vereceğine orada yine izliyor ya.
Çıkışı bulamadı adam.
Ya da biliyor çocuk, geyik yapıyorlar ya.
Yok ya, çıkınca bayağı nefes nefese kalıyor.
Bak what the fuck falan diyor.
Allah'ım orada olduğumu düşünüyorum var ya.
Evet ya.
Yeminle köp bak kö- kö- köpek kurtardı ya.
Klostrofobisi olan kafayı yer.
Bildiğin köpek kurtardı. <laughs> Adama bak amına koyayım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Yani bu resmen ölümle savaştı adam ya. Bunun hani bilerek yapıldığını falan düşünmüyorum bu ifadeden. Ve kadına çok sinirleniyorum.
Ya köpeğe bak ya.
Biz bu kadar uzun izlememiştik.
Küstü gitti adam.
Çarpacak mı? Lan!
Çarpmaz ya.
Ha.
Şey yapıyor bu şey.
İlaçlama mı?
Uy. Reis bir tık şovlarda.
Bu, bunu da hatırlıyorum ben.
Bura Türkiye ya.
Böyle bir şeyi, böyle bir sahne hatırlıyorum.
Bildiğin Keçiören sokağı. Tak diye park yerine giriyormuş.
Stunt.
Bu arada taklatmak için Çok yüksek bir hıza ihtiyacınız yok ha.
Çekici de var.
Ya bizim sokakta Caddebostan'da bir kadın baya normal yirmi kilometre hızla takla attı sokağa dönerken. Kaldırıma çıktı tekeriyle, tam sola kırdı, döndü ters. Anlamadık böyle. Kadın içeride oturuyor.
Bizim de orada metronun orada
Enes'in de vardı ya abi.
Ne?
Göbekten dönerken yan döndü biri.
Enes'inki de öyle ya aslında.
Evet evet ama o böyle bayağı gene vuruyor o ağacın dibine. Bu kadın böyle...
Ya işte aynen şey olsa böyle yassı bir yer olsa bile çok sakat iş ya.
Bu çok kötü bu. Bak adamın kitlenişine bak şimdi.
Bu ters dönüyordu değil mi abi?
Hayır abi, burnuyla takılıyor kayaya.
Nasıl burnuyla?
Ha, hatırlıyorum galiba.
ya, Kano çok korkutucu ya.
İzle bak. Bak takıldı orada, gördün mü?
Lan? Lan? Çıkamıyor mu içinden?
Evet.
Adam çırpınıyor lan.
Son su bükücü.
Yalnız bu da iyi edit yapılmış şaka maka.
Su.
Çok kötü lan.
Adamın üstünden gelen
Bu, bu gülünecek bir şey değil. Vallahi bak bu çok...
ağırlık var ya abi.
Abi şöyle-
üstünden gelen bir ağırlık var sürekli böyle.
E, tabii canım, deli basınç var. Bir de üstüne şey durumu da yok. Yani enseden suyu aldığında yüzün açıkta kalır ya. Bu bayağı suyun içinde kalmış bir de garibim.
Gömülüyor suya direkt.
Kafasını kaldıramıyor mu?
Kaldıramaz.
Yok, şiddetten kaldıramıyor işte.
Kaldıramaz da orada nefes alabiliyordur bence ya. Orada var.
Bence alamıyordur Ya. Onu düşündük bir önce izlediğimizde de. Bakayım.
Var gibi ya.
Yok ya, yok yok.
Yo, bence almaya çalışıyor, alamıyor bak.
Yok oğlum.
Hadi ya.
Ben en çok bir kar sporu kayak, bir de iki bu su sporları. Çok çok korkutucu.
Beni kayak o kadar korkutmuyor da şu kano, mevzusu bir tehlikeli.
Kano çok kötü ya. Nasıl nasıl kurtarmışlar ki bunu?
Vura vura çıkarmıştır herhalde.
Ha bu dayı, bu, bu, bu dayı bildiğin ormana giriyor lan. Durun bir dakika. Şeye V I P'lik vereyim de. Hah.
Olmadı.
Abi olmadı.
Olmadı abi.
Na- nasıl, niye olmadı? Oldu mu?
Oldu galiba.
Herhalde oldu bu sefer.
Abi yazık adam. Bunların bak biz en çok tepki verdiklerimiz zaten. Bunlar aklımda, herifler bunları best diye toplamışlar. Aynılarını izliyoruz şu an. Burada timsah atak yapıyor. Şıp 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 diye bak şimdi. Amına kodum diye çıkacak.
Korkutucu bir şey işte abi, baksana ya. Tarkan'daki ahtapot.
<laughs> Herkesin çocukluk psikolojisi şeyini bozan.
<laughs> Abi bir de düşüyorsun abi bak. Timsah rushlıyor sana.
O çok kötü ya.
Çok...
Konuşamadım, sesim gitti. Allah kahretsin.
Bak bak şurada timsah gördün mü? Bak kıyıdan atağa geçiyor ya da korkuyor, bilmiyorum.
Renekton'u ulti atıyor abi.
Renekton'a attı harbiden.
Evet arkadaşlar, izleyici sayısı yazanlar time out yiyor. Yani çünkü çok saçma bir şey. A- aşamadık. Bunu da aşmaya çalışıyoruz. Bayağı bir temizlendi ama az kaldı yani. Böyle üç beş kişi artık yazıyor onu. Bak mesela dedim ve yazdı bir mesela, gördün mü? O yedi mesela şimdi şeyi.
Anında da gitti.
Direkt uzardım var ya. Şıp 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 bir çevirirdim onu.
Altıma sıçardım bu arada ya.
Uzayamazsın ki abi şunun altında ters dönünce nasıl düzeltiyorlar kendilerini anlamıyorum.
Burası şeydir ya.
O böyle göt kaslarını sıçacak kadar sıkıyorlar.
Klar.
Başka nasıl çevirebilirsin ki?
Bir şey anlamadım.
Bir dakika bekle, ben bir yorum yapacağım şimdi. Çünkü bu art niyet yani. Bir dakika bir banları bana bırakın bir. Bir saniye durun. Bu iş böyle düzelecek. Başka türlü olmuyor. Çünkü bunun hani uyarısını yapıp arkadaşlar sebebi bu deyip hala yazıyorsa bir adam, o kötü niyetlidir. Onlara ben müdahale ediyorum. Time out atmayın. Kalıcı banlıyorum. Bir saniye. Şurada üç kişi daha vardı. Lan time outlamışsınız, göremiyorum hiçbirini.
Ben banlayayım istersen.
Ya bu, bu çünkü şey yani hani bu salaklık, başka bir şey değil.
<laughs> Geçmiş mesajları çok komikmiş bunların.
Banlayın abi. Toksiğe ihtiyacımız yok. Adam akıllı kafasını kullanabilen adamlar lazım ya. Banlayın gitsin. Sıkıldım artık.
Yolladım bir tanesini.
Böyle böyle düzelecek. İyi niyet. Çünkü konuş, konuşarak anlatamıyorsan o adama böyle davranacaksın. Laf etmeye hakkı yok yani. Yayın geç gitmiyor oğlum. dört dakika geçti muhabbetin üstünden geçeli. üç dakika geçti. Puşluk olsun ne yazıyor ya? İşte dikkat çekmek için yazıyor yani, ne bileyim. Kaçışa bak herifin. Ha, sonra bana kin tutuyor. Gidiyor sağda solda benim hakkımda. Ben onun abonesiydim. Elraenn böyle değişti, şöyle değişti. Amına koyayım herifin geçmişine bir yönüyorsun. Toksikler kralı pezevenk. Yemiyoruz artık onları.
Kayacak kayacak. Bunu izledik biz ya.
Bu da bu, bunu da izledik. Bak millet no diyor, bu hala devam ediyor bak.
Can you fuck? Bro, quit playing, bro. You're being stupid as fuck.
<laughs> Sen malsın dedi kısaca.
Ben burayı daha büyük hayal etmiştim ya.
Abi bak bu, bu şu ana kadar hiçbir sakınca yok da şu taş kayalara geldi mi iş değişiyor ya. Bir şey olmadı ama hala bir şey olmadı.
Tam aradan geçti.
Ee, sadece bayılmış olabilir, çok savruluyor.
<laughs> Büyük ihtimal abi şu.
<laughs>
<laughs> Görmedi mi?
Bir şey olmadı.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Bir şey olmadı. Sekiz kaburgası kırıldı.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Yok oğlum belki bayıl. Var öyle tipler, öyle takla ata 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 iniyor, kalkıyor, sonra el sallıyor bir de.
Ya ben ona çok şaşırıyorum ya.
Adam G T A N P C'si gibi düştü.
Bak ben ben en ufak düşüşte oramı buramı çatlatıyorum. Millete hiçbir şey olmuyor.
Çok... Abi ne yapıyorsun reis? Sen... Ya kafayı mı yedin abi? Timsahın ağzının yarısı yok ha. Gayet sakinler abi.
Şunu dönmesen miydin?
Ya ben timsah görsem çığlığı basarım yani mesela.
Ya oğlum bunlar orada yaşayan tipler oğlum. Bunlar alışık ya. Timsahın nerede ne zaman ne yapacağını biliyordur. Bu da götünü kaptıracak galiba. Baksana abi gayet sakin bir şekilde tutuyor. Sarhoş itekliyor sanki.
Eee.
Hey oğlum geri dur ya. Sikerim belanı bak.
Ağzını da tutmuyor. İtiyor sadece. Tutsa neyse de.
E, itiyor ya.
Bunun bug'ı mı bu? Herkes oradan tutuyor bunu hep timsahları.
Sahibi falan mı acaba?
Şey timsahları ağzını açamıyor kolay kolay.
Hmm.
Pulley system, pull the logs out.
Adam hala logları anlatıyor orada.
Come through.
Boştaki arabayı iter gibi. Gelen timsah itiyor ya.
Bunlar nehri mi açıyor abi yoksa hani odun işi falan mı yapıyorlar acaba?
Odun işi
Bilmiyorum da şu hareketi sokak kedisini yapınca parçalıyor.
<laughs> Çocuk ne yapıyorsun amına kodum sana?
Ya sen gerizekalı mısın oğlum ya?
Öyle.
Neden ya?
Beni göre
Bu arada aklıma serverdaki testlerimiz geldi bunu görünce.
Tekrar.
E, herkes uçuyordu böyle motorlarla.
Bot geliyormuş. Yat yani. Gemi, tekne, neyse kimse aklına gemisi.
<laughs> Bot abi.
Bak adam fark etti, korna bas-
Kazandınız.
Buradayım lan gerizekalı, koskoca denizde bana doğru mu geliyorsun? <laughs> Atla reis atla, boş ver.
Herhalde oraya gitmesi gerektiğini düşünüyor tekne.
Abi yani böyle bir şey yok ya.
Bu çok büyük şerefsizlik bu arada.
Bu piçlik.
Net bilerek yapmış ya. Allah'a emanet kardeşim.
Oy.
<laughs> Seni diğer kıtadan.
Boğulur lan.
Yok lan bir şey olmaz, o pezevenk biliyordur öyle, çıkacak bak şimdi. Bak geri geliyor bak.
Böyle çamaşır makinesi gibi.
Ha, ne güzelmiş.
Gitti geldi herif.